Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de yabancıların TikTok videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Şimdi videomuza geçelim. Evet. Yabancıların anime TikTok videoları. Oy. Bakın buradaki hiçbir karakteri bilmiyorum ama çok güzel olduklarına kesinlikle eminim. Tamam. Of. Sure. Sure. Bazılarını bile biliyor olabilirim. Görmem gerek. Pek anime takip etmediğim için bilmiyorum. Tamam. Evet, dondu. <laughs> Arkadaşlar donması çünkü odayı kendim kilitledim sayılır. Kapıyı örttüm çünkü içeride çok ses geliyordu. <coughs> Bunun ben başlayacağına inanmıyorum arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Başladı. Aa, başladı. Tamam, gerek kalmadı. Bu ne? Bu siren kafa mı? Bilmiyorum. Oy bak bu çok güzel. Oha. Bu arada animelerde pek belli olmuyor sayılabilir. Çok güzel yapmış bu arada. Arka plandaki o dinozor efekti falan. Ne? Şey mi geliyor? Star Wars mu geliyor? Kule indiriyor. Piramit. PUBG'deki piramit vardı ya arkadaşlar. Onu indiriyor. <laughs> Havada da piramit. Uf. Çok güzel yapmış bu. Onda animeyle ne alakası var hiçbir fikrim yok. Aa, Slenderman. Siren kafa işte. Aa, kafam Slenderman'e gidiyor. Bu ne?
I'm just chilling.
Pis, bu ne alakalı? Bu kim? Önünde eğiliyor mu? Bilmiyorum. Aa, gacı. <laughs> Şaka şaka. Bismillah. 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 Estağfurullah. Lan. Aa, dönüşüyor. Dönüşüm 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 dönüşüm. Oh. Hiç dönüşüm olmadı bu arada, farkında mısınız? Gri screen var. Aa, evet. Gri screen yanında durdu. Niye gri screen'in arkasında plan durdu bilmiyorum. Oo. Çinli mi lan bunlar? Yapanlar. Kafası yok oğlum bunun. Bu ne? Siren kafa değil bu. Bu ne? Oha. Sen şaka yapar. Canlandırma efektleri çok güzel yapmış.
Niye böyle bir şey yapma gereği versin hiçbir fikrim yok. İnşallah gerçek olmaz yaptığı şey. Yine of of of. Mızrak falan. Abi çok güzel. Bu ne? Ya bir git ablacığım. Kızlardan nefret ediyorum. Fast one. Bu arada İngilizcem yok. Aa, anlamadım, çizgi film karakterleri var. Süreyi bile süre neydi? Neyse. Kim kesin? Ben niye bunları anlamıyorum? Bu ne? Aha. Ekran birazcık atlayınca birazcık korkmuş oldum. Bu yine elma yiyen karakter mi gelecek? Aynen, elmayı seven. Abi ne alaka, ne alaka? Arkada bebekler geçiyor. Abi bu karakterin değil. Kafası küçücük, uçucuk. Yine aynısı gelirse böyle söverim ha. Bunlar genellikle Japon falan olduğu için çok Japonca şeyler, anime şeyler. Aa, süre gelecek. Yine kesin süre. Yok değil. Çocuk çubuğa oturdu ya, süreye gelecek zaten. Bu ne? Şey, bu karakterin ismi ne, üstteki tişört olan hatırlıyorum. Jeff the Killer mıydı? Yok, Jeff the Killer başka bir şey lan. Aa, yine başka bir şey. What? Anlamadım. Yine bir şey tövbesi şeydi, 3 harfli bir şey tamam yokmuş. Ya çünkü daha önce 3 harfli bir şey diyor. Bir çıkabilirim. Bu kesin gerisi yapışacak. Niye böyle bir şey yaparsın ki? Anime değil ki bu. <laughs> Sonunda da kapatması. Bayıldım. Çok efsane. Çok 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 güzel. Çok güzel. Acayip güzel. Hayır, kadın değil. Anime güzel. Yine mi bu elmayı seven çocuk geliyor? Çocuk diyorum bu arada. Bilmediğim için. Aha, TikTok kullanmadığım için bunların hiçbir şeyini bilmiyorum.
Ne? Bu ne oğlum? O neydi? Bir dakika. O rengarenk şey mi? Kadın var. Bakayım, kadın var. Çocuğun kafası niye burada? Belini öpüyor. Burayı şey neyse burayı şey, belini öpüyor. Elinden tutuyor. Kızı eğmiş. Tövbe estağfurullah. Bak bir dakika, ezan mı okunuyor? Aynen, bakın ezan okunuyor. Ezan. Büyük ihtimal. Bekleyin, bakın camı açayım. Duyarsınız. Bakın. Duyulur şu an, ezan okunuyor. Ve o yüzden videonun sesini kısacağım. Öyle izleyeceğiz. Ezan okunuyor. Ondan dolayı videonun sesini kıstım. Çünkü şarkı var arkada bir tane. Hafif hafif de okunuyor. Aziz Allah Celle Celaluhu diyoruz. Videomuza devam ediyoruz. Sesi olmayacak arkadaşlar videonun. Sadece benim sesimi duyacaksınız. Çünkü ezan okunuyor. <laughs> Tekrar tekrar söylüyorum bu arada. Bu ne? Kiraz mı? O yani ne gerek var? Ne harbi ne gerek var ki bunu ya böyle yapmanın? Allah'ım hala bak bu Allah'ım ya Rabbim Allah'ım. Sana tek bir isteğim var. Bunun ne olduğunu bana anlatın ya. Ay sizden de tek bir isteğim var. Ne olur şunun ne olduğunu anlatın ya. Bunda korkunç bir şey çıkabilir. Silah milah arkada. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ezan okunuyor, ezan okunuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Böyle öçülü pöçülü şeylere bakmıyorum. Bu da son videomuz. Spiderman, Spiderman. Neyse ezan okunuyor, söyleyemem. Bir dakika. Allah'ım bir dur, bir dur. Bir dur. Heh. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla isterseniz aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.